Evet, baharın önünden size yenilikle geliyoruz efendim. Yeni bir uygulama daha. BabySkinPen işlemi. Baby Skin Pen'de hedefimiz cildinize bebek tenini kavuşturmak. AntiAging, leke, altın dokunuş, bunun haricinde nem bombası, bütün kapsüller elimizde mevcut. Kişiye özel protokoller. Yani cildinizde akne problemi varsa, cildinizde elastikiyet kaybı varsa, cildinizde nemsizlik varsa, cildinizde matlık varsa ne yapıyoruz? Kapsülleri açıyoruz ve kişiye özel bu güzel asil başlıkla birlikte cildinize yediriyoruz. Her kapsülümüzde, her aşamamızda başlığımızın ucunda bulunan led ışıklarla hem cildinizin alt tabakasına dört dörtlük kapsülleri indirmiş oluyoruz, hem de bebeksi teni kalıcı hale getirmiş oluyoruz. Baby Skin Pen'i denemeyen kalmasın. Ben yaptırdım ve çok memnun kaldım. Kadifemsi bir dokuya şu anda mevcudum. Sizler de deneyimlemek istiyorsanız hemen iletişime geçin.